Bugün herkesin merak ettiği bir şey var. Bunun yerini göstereceğim sizlere. Nasıl alınır diye. Önce buraya giriyorsunuz. Burayı çoğunuz hatırlamışsınızdır. Bir güncellemede Olimpos Dağı güncellemesine geldi burası tekrardan. Bunun için önce bu altınlar lazım. Buradan bir kılıç alın ve böyle seçin. Ben sınırsız olduğu için ben de hem bunu kullanıyorum hep. Sadece altınlara vuracaksınız. Böyle vurun. Bundan on tane yaptıktan sonra ya da on bir. Ben şimdi uçmak için şunu çekiyorum. Çekmem. Heh, tamam. Şimdi sizlere göstereyim sonra yapacağınızı. Şimdi şunu merak etmişsinizdir hepiniz. Bunu, bu yoldaşı hepiniz çok merak etmişsinizdir. Düşündüğüme göre. Şimdi ben size onun yerini göstereceğim. Şu, gidiyoruz. Sıkıştım. Burada da kenarı var. Şimdi bu yeri hatırlamışsınızdır. Burada olan değişiklikleri de gö- değişiklikleri de göstereceğim. O yoldaş çıkana kadar devam edelim. Ben şu an bu aşağı inene kadar yapamıyorum çünkü yer çekimi ve uçma karışımı. Bu biraz garip bir şey. Şimdi şuraya girip şimdi burada bir tane var. Şöyle kılıç alın ve saldırın buna. Buna böyle saldırıyorsunuz. Bana daha yoldaş çıkmayacağı için. Bunun yoldaş hali. Bu da bizim kadar canlı. Blob. Blob normalde kötü çünkü şuna, şunun gibi. Bak böyle bir kutu gelecek. iki yüz elli paraya da şey çıkıyor. O yoldaş. Bakın bu blobları hatırlamışsınızdır. Olimpos Dağı güncellemesinde vardı.
Bir de tuvaletteki nereye kadar düşmüş? Şuraya. O zaman bu. Ha, Allah, şimdi şunu fotoğrafını çekmem lazım. Şimdi şuraya bunlardan koyacağım. Ay bu, bu, bunu koymayalım. Hayatta koymam. Beş tane koyacağım. Sınırı yapmak istiyorum. Çünkü benim yaptıklarımı anlama, anlasın mı? Nasıl yaptığımı. Burada bir sürpriz kutu vardı burada da. Bunu ben biraz değiştirdim. Uydurma fotoğraflarım var. Yemek döneminin fotoğrafı. Ben parmakla izimi göstermek istemedim. Yani dokunmaları göstermek. Onu açmadım. Bir sonraki videolarımda falan açabilirim belki. Aldıysanız eğer like atın şimdi ve abone olun. Görüşürüz.